10 milyon başıboş köpek var.
Oğlum nerede köpek var?
10 milyon mu?
Ha, o kadar var.
O kadar yoktu kanka. Yoktu. Kim saymış?
Var oğlum bu.
Bu yaptığın etik değil.
Sayılabiliyorsa toplanabilir bence falan.
<laughs> Ne?
Köpekler aslında kurtlardan geliyor biliyor musunuz? Onun hikayesini size anlatayım. Şöyle yıl şey oluyor. Kurtların içinden böyle evcilleştirin.
Yılı versene oğlum. Yılı niye yaptın?
Ha?
Yılını söyle.
Yıllar öncesinde olan bir olay diyecektim de gerek yok dedim o ayrıntıya yani. İşte kurtlar arasından böyle en uysal olan %1'lik bir kesim var, tamam mı? O %1'lik kesimi ayırt ediyorlar böyle.
Kim yapıyor bunu? Türkler mi?
Bunların tabii yok, bu yurt dışında yapılan bir şey. O
Onun da %1'i değil mi kanka?
onun da %1'i, onun da en uysal %1'ini buluyorlar. Onun da %1'ini böyle bir 10-15 nesil gidiyor. En sonunda uysal hayvanlar çıkıyor ortaya, tamam mı? Sonra uysal oldu ya ama şu an renkleri pek iyi değil.
%1 demiyorum oğlum.
Bu su.
Bir şey diyorum hani.
Yıllar öncesi dediğim 60-70 yıl önce falan yani.
Hayır oğlum, köpekler biraz eski bir tür yani.
Kanka o biraz saçma. <laughs>
Tamam
Yeni bir çıkmış bir şey değil.
İlk köpeğin doğuşu 60 yıl önce mi kanka?
oğlum, ilk köpeğin çıkışı öyle değil. Bir dakika bu
Bu senin dediğin şey olabilir mi kanka? Fino falan var ya.
evet ya ben biraz ilk başta ilk köpek diye başladım değil mi?
<laughs> Biraz saçma.
Pardon, kusura bakmayın.
Bu
Ama işte burnu kısa olanları işte çiftleştiriyorlar. Öbürlerini atıyorlar. İşte kısa kısa kısa. En son bu oluyor.
atıyorlar kanka şey sokağa o 100 tane köpeğin 90, 99'unu sokağa atıyorlar.
Sokağa
Onlar da geliyor burada bizi
sokağa da atıyorlar, şey de yapıyorlar. Donduruyorlarmış da hani. Arabistan'da da falan adam şeyler şey aslan besliyor mesela evde. Ay, şey bir de hani ne bileyim <laughs> o hayvan oyun oynamak isterken seni öldürebilir yani.
oynuyorlar mı? Oynuyorlardır kesin. TikTok videosu çekiyorlardır değil mi?
Oynuyorlar ha.
<laughs> Son TikTok videosu.
O eve gelen misafirlere güç gösterisi gibi bir şey mi ya? Aslan beslemek.
Genel işte
Ama aslanı mesela doğaya bıraksam burada köpek mesela yaşayamaz ya Başakşehir'de.
Bir gün sana bir şey söyleyeyim mi?
Aslan yaşar, kedigil ya.
kral gibi yaşar oğlum, herkesi öldürebilir.
<laughs> Kurban bak bir hikaye var biliyor musunuz? Aslanlar böyle her gün şey yapıyorlar. Hayvanların olduğu yere gelip böyle bir tane kurban istiyorlar. Hayvanlar vermiyor. İşte zürafasından tut boğasına vesaire zebrasından hiç vermiyorlar.
En başından beri mi vermiyor yoksa bir gün mü vermiyor?
En başına her gün her gün geliyorlar, kurban istiyorlar, vermiyorlar, direniyorlar falan böyle tartışma münakaşa.
Her gün istiyor, hiç vermiyorlar ama.
En son bir gün kurban veriyorlar bir tane zebrayı. Ondan sonra her gün kurban vermek zorunda kalıyorlar. Bir kere taviz verince bir kere ya hikayenin hani şeyi, bir kere taviz verirsen artık full taviz vermek zorunda kalırsın.
Yoksa ne oluyor?
Başakşehir'de de gelseler muhtemelen ilk günden biz veririz kurban yani öyle bir aslanlara.
Aslana mı? Kanka teknoloji gelişti. Aslana niye kurban veriyor? Aslan bizden niye kurban istiyor?
Geçen bugün falan demiş şey döveceğim gördüğüm yerde.
Doyuyor mu?
<laughs> Çok agresif.
Evet.
Kanka dövemez zaten, biliyor ya.
Boy avantajı var.
Cidden çok korkak bir adam.
Ama kafes dövüşü sandalye olacak ringde.
Neden?
Evet.
Sandalye.
Otursunlar diye mi kanka? Yoruldukça oturuyorlar değil mi?
Kanka boy avantajı var ya. <laughs> Tısınlar diye.
<laughs>
Boy avantajı olunca sandalye biraz stratejik önem şey yapar yani.
Sandalyeyi eline mi alacak?
Sandalyeyi şöyle koyup yattın mı adam eder. Tık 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 tık.
Kanka boy avantajı kaybolmuyor ki sandalye kullanmadan.
Boy avantajı kaybolmuyor da jest yapıyoruz. Ya kullanmasını bilirse sandalye sayesinde şey yapabilir. Yere yatar mesela. Ceylan'ım hoş geldin. Mesela çok güzel bir şarkı buldun oradan plakların arasından vesaire. Ya plağın arasından bulmuyorsun. Şeyden Spotify'a giriyorsun da hani izleyicilere öyle diyorsun. Öyle işte radyoculukta.
Radyocu anlıyorsun işte.
Geçen radyosu günleri vardı. Kaan Kural
Kızın adı radyosu.
<laughs> radyosu şey neyden bahsediyorduk oğlum?
<laughs> Radyo kulübünün başkanı. <laughs>
Ha, radyosu Kaan Kural geldi.
Su, radyosu.
İşte orada golf arabası gelmiş falan böyle.
Golf arabası model olan değil değil mi? Dondurma.
Golf arabası dondurma. Oradan beleş dondurmalarımızı aldık. Kaan Kural'ı dinliyoruz falan. Kaan Kural NBA falan anlatıyor. Kaan Kural böyle konuşurken ben Kaan Kural hakkında gereksiz infolar veriyorum sınıf arkadaşlarıma.
Kaosu. Kime?
Sınıf arkadaşlarıma.
Adam karşınızda mı kanka? Biraz ayıp olur öyle.
Kanka karşımızda değil. Sahne var bir tane.
Adam radyosuda değil mi?
Çimlere kurulmuş bir sahne var. Uzaktan dondurmalarımızı yiyerek izliyoruz. O sırada golf arabasının müdürü geliyor.
Araba arabanın müdürü değil mi?
Müdürü gençler sizi bir çekeyim ya falan diye <laughs> bizi çekiyor böyle falan.
<laughs> Arabanın müdürü. Biliyorum biliyorum. Golf arabasının şefi geliyor değil mi? Bir müdür, bir şef, bir de asistanları 3 kişi geliyor.
<laughs> Tekerlekleri
<laughs> Bir de şoför var, dondurmaları da o koyuyor değil mi?
e, ben dondurmaların sıcaklığından
Emektar. <laughs> Dondurmalardan memnun olmuyorlar kanka, şoförü koyuyorlar değil mi? Yerine bir tane daha müdür. <laughs> İş geliştirme uzmanı alıyorlar.
ben dondurmaların diziliminden sorumluyum.
Sorumlu.
Mesela bazen arkadaşlar oluyor falan. Geliyor oradan şeyi alıyor.
Bir tanesini alıyor, sen onun yerine aynısından koyacaksın.
Oradan neydi o şeyin?
Çilekli mi?
Golfün 1 liralık keyif değil de Maraş'ım değil ya.
Maraş'ım.
<laughs> Maraş'ım da güzel de.
Oğlum öyle golf Maraş'ım.
Ya L ile mi başlıyordu adı?
Leyla.
Şöyle bir kornettosu var. Ucuz diye alınıyordu ya.
Lungo.
Lungo he. Lungo'yu alıyor mesela
Cornetto değil o. Cornet kanka Lungo. Değil mi?
Bravo'ların arasına koyuyor. Ne yapacaksın? Bunu tespit edemezsin adamı orada. Şey yapamazsın yani öğretemezsin.
Bu yüzden yapay zeka kullanıyorlar değil mi?
<laughs>
Kamerayla tanıma. Dondurmaların hepsini çip takmışlar.
Bizi
Dondurma maliyetini 300 liraya çıkartıyor ama <laughs> yine hiçbir karışıklık olmuyor.
abi bizde mesela kasa yok.
<laughs>
Dondurmayı oradan aldığında sensörler ayarlıyor. Hani Dubai'de falan marketler var ya öyle.
Dondurmanın içinde RFID çipi var.
Dubai'de marketler var ya şeyden raftan alıyorsun.
Aynen. Direkt direkt karttan çekiyor.
Çıkışta direkt ödüyor. Karttan çekiyor. Bizde işte aynı sistem var. Öyle şey abi siz <laughs> yaladığın an mı başlıyor?
Ama sistem dondurmanın içinde değil mi? Dondurmanın içinde koymuşlar. Ya, <laughs> elektrik çarpıyor değil mi? <laughs>
<laughs> Yok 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 şey.
Şey dondurmayı oradan alıyorsun. Kredi kartına yaklaşıyorsun. Temassız. Her dondurmaya bir post cihazı koymuşlar.
Müdür bunu anlatıyor böyle. Abi siz dondurmaları şey yapmıyor muydunuz zaten? Beleşe vermiyor muydunuz falan. Ya bu pilot uygulama.
<laughs> Bedava değil mi?
<laughs>
Şey yapıyor.
Şu anlık bedava.
Sistemi kurmuş. Kasaya gidiyorsun. Kasa senden para almıyor ama. Boşuna bir kasa var.
Şey oluyor ya da sen dilini dondurmaya dokununca kısa devre oluyor devrede.
<laughs> Fazla fazla para çekiyor değil mi?
<laughs> Oradan sistem şey yapıyor falan. Yani not gate kapısı var orada bir tane böyle. STM32 takmışlar falan.
<laughs> Şey mi?
Tatlının arasına sıkıştı.
<laughs> Bir tane Arduino var.
<laughs> ST, evet.
Dondurmanın Arduino'ya bir kablo uzanıyor. O dokunmam lazım. Kardeşim yerken kurcalama sana sevinirim ya. Cihaz sensör şey yapmıyor.
Ya abi Raspberry Pi mı kullansaydık ya onu?
Okumuyor falan.
Pin yetmiyor değil mi? Aynı anda 3 kişi yiyebiliyor. Aynı dondurmayı alayım kardeşim. <laughs> Teknik imkanlardan dolayı aynı dondurmayı 3 kişi yemek zorunda.
Vallahi. Bak biz
<laughs> Pin yok çünkü.
oğlum şunu analoğa bağlamayın. Ya yalıyorsundur ya da yalamıyorsundur dondurma. <laughs> Arası yok. Ben de işte info veriyorum. Şey diyorum. Kaan Kural'ın bir tane kafesi var.
Ertem Şener infoları.
Orada kutu oyunları falan oynatıyor.
Ertem Şener infoları.
<laughs> Kaan Kural aslında boyacı <laughs> falan diye değil mi? Ertem Şener infoları var ya öyle.
<laughs> Hesap dışı.
<laughs>
Ağaçlar
Ne diyorlar ona? Gökten kırmızı yoğurt mı? Öyle bir şey mi vardı?
öyle bir şey mi var? Yok oğlum öyle bir şey. Bir şey mi var?
Gökten üç elma düşmüş.
Yok yok.
Yok kanka ne elması?
Bir olay var ya. Bir şeyin imkansız olduğunu söyleyen bir deyim.
Yer yarılmadıkça ha ne oğlum?
Yer yarılmadıkça değil. Bir şeyin imkansız olduğunu gökten bir şey yağmadıkça mı? Kırmızı yağmur yağmadıkça mı?
Gökten ya oğlum ders bir sürü tür var. Gökten kurbağa yağmadıkça, domuzlar uçmadıkça falan.
Kanka o İngilizce değil mi?
İngilizce'de değil ya. Bir deyimdi de bu. Unuttuk neyse. Seyircilerimiz yazsın.
<laughs> Twitter'dan değil mi?
<laughs> Hemen Twitter'dan yazsınlar.
Twitter'dan.
Hemen bir anket başlatalım.
<laughs>
Kırmızı yağ olayı değil mi?
Şey yani IMDb'de yani çoğu boktan dizinin bile puanı 8 falan yani. Dizilerin yine
Kanka az kişi puanlamıştır.
Ne yargı dizisi falan değil mi?
bayağı kişi. Hayır, Amazon'un kendi yaptığı dizi mesela orijinal.
8.2 falan.
Kanka kendi dizisi güzel.
Dandik.
Ben izliyorum bahsettiğin dizi.
Kendi bir tane dizisi yok yok.
Kanka işte ben senin dediğini izliyorum. Diğerlerini izlemiyorum. Senin dediğin hangisi?
Yani benim dediğimi izlemiş olman imkansız.
İzliyorum izliyorum. Ben her gün açıyorum onu izliyorum.
Kaç çizgi film.
Mesela ben çizgi film izliyorum kanka. Sen benim ne izlediğime niye karışıyorsun? Ben izledim, 8 puan hak ediyor.
Ha, bir tane şey fantastik böyle.
Kanka tamam işte benimki de fantastik. Demek ki aynısından bahsediyorsun.
Adı ne oğlum? Adını söyle.
Dumbledore.